Hepinize merhaba binislerim, ben Eva. Bugün kreatör oldum mu, yani <laughs> kreatör oldum mu, başvuru yaptım mı gibisinden sorulara cevap vereceğim. Çünkü artık gerçekten canıma tak ettirdiniz. Söylememe rağmen ısrarla aynı şekilde sormaya devam edenler var. Bu yüzden ben de bu videoyu çekme kararı aldım. Önceki gördüğünüz üzere kreatör değilim. Ki olsam zaten arkada böyle evler falan olmaz. Gider özel dünya açarım ve elmasım altınım bu kadar az olmaz arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere kreatör halen değilim ve bunun sebebi arkadaşlar abonemin yetmemezliği, bilmem ne bilmem ne bilmem ne değil arkadaşlar. Henüz yani yöneticiler benim başvuruma göz atmadı diye, yani daha başvurum görülmediğini düşünüyorum. Bu sebepten dolayı kreatör olmadığımı düşünüyorum. Çünkü yani henüz görülmedi. Yani görülseydi bence olurdum. Çünkü bütün şartları tamamladım. Tek yapmam gereken arkadaşlar sabırla beklemek ki 2 aydır bekliyorum zaten. Arkadaşlar şimdi bir konuda artık gerçekten anlaşalım. Arkadaşlar ben başvuru yaptım. Toplamda 2 ay önce başvuru yaptım. Ve o 2 ay içerisinde ben asla kreatör olmadım. Ve halen de yapmaya devam ediyorum. Yani hafta içi her gün günde 5-6 kere başvuru gönderiyorum arkadaşlar. Yani görülsün artık diye. Yani bu sebepten dolayı sürekli sürekli gönderiyorum arkadaşlar. Fakat hiçbir şekilde kreatör olmuyorum. Daha doğrusu olamıyorum. Ne bana geri dönüş yapılıyor ne de arkadaşlar bir şekilde cevap alabiliyorum. Hani hiçbir şey olmuyor. Hani anlayacağınız üzere işimiz birazcık zor. Ama arkadaşlar ben beklemeye devam edeceğim. Şimdi sizlere canıma tak eden bir şey söylemek istiyorum. Bunu söylerken dans edeyim bari de siz sıkılmayın izlerken. Şöyle bir tane dans seçeyim şuralardan bir yerden. Arkadaşlar şimdi hani ben kreatör olamadım, başvuru yaptım. Halen kreatör değilim. Ama buna rağmen inatla abla neden kreatör değilsin? Abla 9000 abonem var, niye başvuru yapmıyorsun? Başvuru yapsana, niye kreatör olmak istemiyorsun? Abla neden kreatör olmak istemiyorsun? Gibisinden sorular, şeyler yapıyorsunuz. Arkadaşlar anladım, tamam amacınız iyi. Fakat arkadaşlar bunu istemiyorum. Artık gerçekten bıktırdınız. Yani ben istemiyorum arkadaşlar. Bana sormayın niye kreatör değilsin diye. Sanki sizin hesabınız, sanki sizin emeğiniz. Arkadaşlar mesela atıyorum kafadan PKX Gizemler videosu ne zaman gelecek de diyebilirsiniz. Veya videon güzel olmuş, yeni video ne zaman gelir gibisinden sorular sorabilirsiniz. Ya da günün nasıl geçti diye de sorabilirsiniz. Ya da hatta yorum da atmayabilirsiniz. İzleyip de geçebilirsiniz. Ama gerçekten şu yorumu atmayın artık. Gerçekten bezdim. Abla neden kreatör değilsin? 5000 abonem var, halen kreatör değilsin. Bilmem ne. Arkadaşlar şimdi şunu baştan söyleyeyim. İnşallah kreatör olursun. Evam admini baskına gidiyoruz falan filan. Hashtag Eva kreatör olsun gibisinden şeyler beni mutlu ediyor. Hatta hırslandırıyor. Daha çok video yapasım geliyor. Ama onun dışında neden kreatör gibi değilsin gibisinden şeyler arkadaşlar gerçekten söylemeyi sinir oluyorum artık.
Yani bu size yani şey yaptığım anlamına gelmiyor. Bunu bilmeden soranlar da var elbette ama bu videodan sonra bunu artık görmek istemiyorum. Hatta kanalda engellenen kelimeler yerine dahi koyacağım bunu. Arkadaşlar bakın, bir şeye çabaladığınızda olmadığı zaman olmadı diye üzülmek yerine daha fazla çabalamanız gerekir. Siz gelip de yani kendi üzgünlüğünüzü bana aktarıp da beni de üzerseniz bu şekilde kanalı kapatmaya daha gidebilirim yani. O derece söyleyeyim size. Bu yüzden artık şu soruyu sormayın. Şu lanet soruyu sormayın arkadaşlar. Yani oldum mu oldum. Sana ne kardeşim yani, senin hesabın mı? Ya, kreatör olamadım. Okey, üzülürsün ama bunu yorumlarda belli etmene gerek yok bence. Yani öyle düşünüyorum. Ya çünkü arkadaşlar gerçekten bir süreden sonra canınızı bezdiriyor yani. Olmadıysam olmadım. Sana ne kardeş ya? Senin hesabın mı? Senin emeğin mi? Senin şeyin mi? Ya karışma geç kardeşim. Sıkıldım artık bu durumdan. Gerçekten sinir bozmaya başladı. Bir de arkadaşlar şu şeye de söyleyeyim. Mesela abla şey gibisinden mesela atıyorum kafadan. Abla bilmem ne sürekli shorts videosu çekiyorsun, bilmem ne yapıyorsun gibisinden soru soranlar için de söyleyeyim arkadaşlar. Ne bileyim çekiliş yapıyorsun, ne bileyim canlı yayın yaptığın için olamıyorsun. Böyle sorular soranlar için arkadaşlar bir cevap vereyim istiyorum. Arkadaşlar kreatörlükte yani shorts yapma yasağı, ne bileyim canlı yayın yasağı, çekiliş yasağı gibisinden yasaklar yok. Yani çekiliş var mıdır o konuda pek emin değilim ama sanırım yok. Çünkü arkadaşlar Hera'da hem yayın yapmıştı hem de arkadaşlar yani kreatör olmadan önce bu arada hem canlı yayın açmıştı hem de arkadaşlar yani çekiliş yapmıştı. Pams çekilişi yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ben zaten Hera'yı o videolara yakın bir zamanda tanımıştım. Yani henüz kreatördeyken tanımıştım arkadaşlar. Hani anlayacağınız üzere arkadaşlar bunlar hiçbir şekilde etkilemez. Bu sizin kreatör olup olmayacağınızı etkilemez. Ki ben halen bekliyorum arkadaşlar. Sabırla beklemeye de devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar bir konuyu daha açmak istiyorum. Hazır video bu kadar gelmişken arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben şöyle demeye başladım. Benle video çekmeniz için arkadaşlar belirli bir pet vermeniz gerekiyor. Yani benle shorts videosu çekmek için. Bu pet Tobias, Luca Pandası, 2019 petleri, Bruce, Pams, Boto gibi petler. Ki bunları vermek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Video çekmek isteyenler sadece vermek zorundalar. Bu sadece arkadaşlar kanal üyeliklerim açılana kadar geçerli. Ki şu anda ekranda kaç saat izlenmeden sonra kanal üyeliğimin açıldığını göreceksiniz. Yani bu geçerli bir süre için arkadaşlar var zaten. Bu yüzden gidip de orada burada dedikodu yapıyorsunuz. Ben görmüyor sanmayın bu arada. Her şeyin farkındayım. Kör değilim herhalde. Yani Eva bizi pet için seviyor bilmem ne için arkadaşlar. Petlerimi Allah rızası için göstereyim. Bakın şu bebek botuyu arkadaşlar Hira, kedicik Hira YT vermişti. Onun dışında arkadaşlar bunlar benim kendi emeklerim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla pet almıyorum zaten. Bunlar da kendi emeklerim arkadaşlar. Bunu Tuana hediye etmişti. Hediye. Onun dışında arkadaşlar bunlar da kendi emeklerim zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Anlayacağınız üzere hiçbir pet gelmiyor anlayacağınız üzere. Yani orada burada Eva çok pet kazanıyor falan filan diye gezmeyin arkadaşlar. Gerçekten bakın. Hani zorunlu değilsiniz zaten. Ben mümkün olduğunca almak istemiyorum. Çünkü üyelik açılınca daha basit olacak. Yani doğru değil miyim? Yani ben mi yanlışım? Bazıları da iyi düşünceli insanlar da diyor ki bazı seni çok seven fanların sana video çekmek isteyip durumu ya da peti olmayan insanlar olabilir. Bunlara ne yapacaksın diyorsunuz. Arkadaşlar o kişiler eğer gözüme çok sık yani çarparlarsa ve çok hoşuma giderse o kişilerle ücretsiz olarak kendi isteğimle video çekerim. Ama onun dışında arkadaşlar yani kimse kimseyi zorlayamaz. Benim kanalım benim şeyim arkadaşlar, kurallarım. Her kanalın belirli başlı kuralları vardır. Mesela benim kanalımda küfür etmek veya diğer insanlarla kavga etmek yasaktır. Diğer kanallarda mesela diğer kanalların adından bahsetmek yasaktır. Bu kanalda da yani böyle bir kural var arkadaşlar. Yani şimdi diğer şeye de geçelim arkadaşlar. Kanal üyelikleri mesela ne kadarlık bir şey alırsak shorts videosu çekeceksin vesaire. Bunu henüz arkadaşlar karar vermedim. Ama karar verince zaten üyelik yerinden görebilirsiniz. Yani katıl butonundan daha doğrusu. Onun dışında orada burada da arkadaşlar cimri diye gezmeyin. Gerçekten cimri diye gezmeyin. Yani ben size kötülüğünüzü istemiyorum. Daha doğrusu eğlendirmek için elimden geleni yapıyorum. Fakat hiçbir şekilde bazı insanlardan bahsediyorum. Bu arada hepinizden bahsetmiyorum. Bazı insanlar yüzünden gerçekten bayağı bir hevesim kaçıyor. Her neyse bir de bir konudan daha bahsedeceğim. Arka arkaya 3 gelişme. Arkadaşlar Eymen'in kanalı kapandı. Ve büyük ihtimalle arkadaşlar henüz Eymen'e niçin kapandı, bu arada kapandığını sormadım. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar Eymen'in yaşı, daha doğrusu kanalında kimlik doğrulaması olmadığı için kapatıldı. Yani yaşı küçük olduğu düşünüldüğü için bence kapatıldı ya da silindi. Çünkü arkadaşlar eğer çalınsaydı kanal henüz vardı fakat ulaşım sağlanabilirdi. Fakat arkadaşlar kanalı ele geçirmek için YouTube ekibiyle yani şey yapmanız lazımdı. İletişim kurmanız gerekirdi. Fakat arkadaşlar kanal silinmiş. Bu sebepten dolayı kurtaramayacağız. Eymen yeni kanal açarsa arkadaşlar bunu mutlaka ve mutlaka başlığa konuşamadım. Etiketleyeceğim arkadaşlar ve Eymen yorum yaparsa da sabitleyeceğim. Ki abone olun diye. Çünkü Eymen'in gerçekten bayağı bir emeği vardı. Kreatör olmanın yarısına kadar gelmişti ki kanal kapandı. Ki arkadaşlar ben bu durumu bu arada 7-8 defa yaşıyorum. Bu yüzden Eymen'i çok iyi anlıyorum. Hatta 5000 abonelik kanalım vardı. O kanal kapanmıştı arkadaşlar. Bulursam şu an ekrana koyarım ama bulursam. O kanal şu an çalındı. Malum. Bu kanalda bu yüzden kimseye vermemeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani niçin böyle olduğu ile ilgili arkadaşlar bazı Google hesapları eğer yaşınız 13'ten küçükse yani olgun değilseniz arkadaşlar ve kimlik doğrulaması Google hesabınızda bulunmuyorsa kanalınıza el koyuyorlar. Yani kapatıyorlar arkadaşlar. Benim eskiden ilk açtığım kanallarda da böyle bir şey vardı ve kapanmıştı arkadaşlar. Ve ben de salak gibi kendimi suçluyorum. Keşke yüzümü göstermeseydim diye.
Allah'ım. Her neyse arkadaşlar, yani bugün bunlardan bahsettim. Neden kreatör değilim vesaire, bunlardan bahsettim. Artık yani bu konuyla ilgili bence daha iyi anlaşırız diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar videom açıkçası bu kadardı ve son olarak sizlere bir şey daha göstereyim arkadaşlar. Yoni hesabımda arkadaşlar takip etmeyi unutmayın ve arkadaşlar şu aralar gerçekten çok fazla sahtem var. Dikkat etmeyi sakın ama sakın unutmayın. Özellikle ve özellikle arkadaşlar partilerde beni gördüğünüz zaman hediye isteyen birisi varsa arkadaşlar ben değilim. Çünkü ben asla sizden hediye istemem. Siz kendiniz verirseniz verirsiniz. Vermezseniz istemem arkadaşlar. Hatta ben siz çok büyük hayranım vesaire dediğiniz zaman direkt arkadaş gönder diyorum. Yani arkadaş isteği gönderiyorsunuz, ben kabul ediyorum. Onun dışında arkadaşlar ben sizden pet met istemiyorum. Haberiniz olsun. Sadece var mı diye sorarım. Varsa pet teklif ederim. Alırsanız alırsınız. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar benim Yoni fotoğraflarım var. Bunları da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani bu arkadaşlar profili nasıl tanıyabilirsiniz diye merak ediyorsanız bu fotoğraflarda yani aklınızda tutarsınız diye düşünüyorum. Akılda kalıcı zaten. Gördüğünüz gibi. Hatta Hera'yla fotoğrafları, Güsel'li fotoğrafları olduğundan yine anlarsınız arkadaşlar. Pars'ın <laughs> eski zamanları. Hemen şöyle en son Yoni fotoğrafını beğenen rastgele birinin fotoğrafını beğenelim. Şöyle. Tıkladım. Ayset çıktı. Aa, eski takipçilerimden bu arada arkadaşlar, bilmeyenler için. Şöyle bir kişiyi daha beğenelim. Hop bastım. Kitty çıktı arkadaşlar. Siz de böyle arkadaşlar çıkabilirsiniz, haberiniz olsun. Her neyse, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yani <laughs> görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.